Bulutlar kabarmış yağmur olmuyor. Nehirler akar baraj dolmuyor. Her okuyan kişi adam olmuyor. Okumuşun cahiline ne diyeyim? Kendini aydın sanıyor, haddini bilmez. Gerçek bir aydın yolundan dönmez. İnsanoğlunun soyu maymundan gelmez. Adem atasını bilmeyene ne diyeyim? Şu milletin haline bakıp gülenler, yemin ile kürsülere gelenler, siyaseti kendine servet bilenler, kul hakkını bilmeyene ne diyeyim? Gelin soralım bunu alimlerin birine. Çok çile çektin Aşık Zeynel, enme derine. Kalem vermişler bir takım hırsızların eline, elindeki kalemini bilmeyene ne diyeyim? Devleti behçeyi soymuşlar, soygunun adını kredi koymuşlar. Vatandaş perişan, beyler doymuşlar. Bizi bu hallere getirenler utansın. Vatandaşın murtlağı boştur. Cepte para yok, koştur ha koştur. Annenin gözünde bir damla yaştır. Bizi bu hallere getirenler utansın. Bilmiyorum ki nereye gitmek, her sözümde vardır hikmet. Sen ete bıkmışsın, ben bulamam ekmek. Bizi bu hallere getirenler utansın.